Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, bugün sizlerle birlikte Agar.io oynuyoruz arkadaşlar. Agar.io. Takımlı değil de ilk baş FFA'ya girelim. FFA. Normalde bu böyle gözükmemesi lazım. Face'in şöyle gözükmesi lazım ama neyse. Olsun, bir şey olmaz. Play. Facebook. Ha, tamam. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. İsmimiz ne olsun arkadaşlar, siz seçin. İsmimiz ne olsun? Bence ismimiz Türk yazılışıyla, yani okunuşuyla Cadillac. <laughs> Başladık. Evet. Hop. Yediler be. Ah ya, öldük. Abi öldüm ya. Neyse. Bir daha başlayalım. Kasıyor. Kasma lan. Kasma oğlum, döverim. Döveceğim. Kasma, döveceğim. Aa, zor kurtuldum. Evet. Hadi. Hadi. Aha. Bir tane ne gördüm orada? Hı. Tamam. Hop, dikkat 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 dikkat. Hayır. Öyle anam babanın yanına, özür dilerim, yok ses yapıyorlar ya. Şey olmaz. Evet. Hadi babam. Göstermiyor. Niye? Anam. O ne öyle? O ne öyle? Oğlum ne diyorsunuz, anlamadım gitti ya. Büyüyoruz, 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 büyüyoruz ama Türkiye yeme, Türkiye yeme. Türkiye yeme. Büyüyoruz. Hop, dikkat.
Hadi. Abi büyüyoruz. Evet, 140 skorumuz var. Hadi. Daha da yüksel. Ona dikkat, ona dikkat. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Neyse bölelim mi? Bölelim hadi. Böldük. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha okuyacağım. Birazdan. Yapma, yapma, yap, yap. Yapma. Yapma. Satmayan ortak. Öleceğim. Hop, öldüm. 3 dakika video oldu ya. Ben normalde video çekmeden daha iyi oynuyorum da. Neyse başka bir şey alabiliyor muyum? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım alabiliyor mu? Bakalım bakalım bakalım. Şimdi 420 liramız var. Venüs alalım. Ne gerek var ki? 100 100 ha 100 ha, anlamadım. Ha tamam, şimdi oldu galiba. Bakıyorum bakıyorum oldu. Tamam hop dikkat et. Dur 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 dur. Conte. Conta. Halk cephesi. <laughs> Ya bir susun ya. Bir susun Allah aşkına, bir susun ya. Atımı getir. <laughs> Abi ya böyle isimler takmayın artık. <laughs> Gel buraya. Aa, mal. İşte budur. İşte budur abi. Bunu kaydetmek çok güzel oldu. Ölürsem koyar ama bana. Aha. Aha. Yalnız kurt. Oh. Uh oh. Teke tek var mı? Demiş adamız.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Bazı daha fazla değişik oyunlar ama sürüklüyor istemeyin çünkü oyun çok kasarak oynuyor. Bunu da video çekerken çok kasarak oynuyor. O yüzden neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve ikinciye söylüyorum. Hadi neyse, bay bay.